Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere brokoli kavurması yapacağım. Yapım işlemine hemen şöyle geçiyorum. Brokolilerimi güzelce temizledim. Şimdi güzelce de yıkıyorum. Brokolilerimin suyu sızılırken ben de şöyle güzelce 3 baş soğanımı yemeklik ayarında doğruyorum arkadaşlar. Bol soğanlı, vitamin deposu, sağlıklı bir yemek tarifi vermek istiyorum size. Hemen tencereme bir kaşık tereyağımı attım. Şöyle bir yağımın erimesi için bekliyorum. Bir yarım çay bardağı da zeytinyağı ekledim. Eriyen yağıma hemen doğramış olduğum, kendim yapmış olduğum bir tatlı kaşığı pul biberimden ekliyorum. Biberlerimin kokusu çıkınca soğanlarımı ekliyorum. Soğanlarımı pembeleşinceye kadar kavuracağım arkadaşlar. Soğanlarım kavrulurken ben de brokolilerimi bir bıçaktan geçiriyorum, biraz daha ince bir şekilde olsun diye. Çünkü buharda pişireceğim. Biraz daha ince olursa daha hızlı pişmesini sağlayacağım. Şöyle arada soğanlarımı karıştırıyorum. Tekrar brokolilerimi doğramaya devam ediyorum arkadaşlar. Soğanlarımı karıştırdım. Tekrar brokolilerim hazır. Şimdi soğanlarıma hemen brokoliyi ekliyorum. Şöyle yağın brokolinin her yerine karışması için iyice bir karıştırıyorum. Bu karıştırma işlemi önemli arkadaşlar. Yarım çay bardağı da su ekledim, buhar yapsın diye. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip paylaşmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Videolarımın devamı için desteklerinizi bekliyor olacağım. Bu arada bir tatlı kaşığı da tuz ilave ettim. Brokolilerim 5 dakikada pişti arkadaşlar. Şöyle bir tadına baktım. Yumuşayıncaya kadar pişmemiz yeterli. Servis tabağıma alıyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni bir videoda görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Böyle bir tarifi mutlaka deneyin, tavsiye ederim. Harika bir tadı oldu. Nefis bir lezzeti var. Ekrandan oraya geçiyorum bilmiyorum ama çok lezzetli oldu. Mutlaka tavsiye ederim.